Ne mutlu bu gece rükû edenlere. Bu gece secde edenlere ne mutlu. Bu gece Allah'ı zikredenlere ne mutlu. Bu gece dua edenlere ne mutlu. Bu gece Allah korkusundan ağlayan kimselere ne mutlu. Leyle-i mübareke, mübarek bir gece, bereketli bir gece. Allah'ın katında hürmete layık, ibadete layık, ibadetlerin kabul edildiği, duaların geri çevrilmediği bir gece. Bu gece inşallah ateşten azat olduğumuzun beraatını, belgesini, vesikasını alma gecesi. Ömer bin Abdülaziz Hazretleri beraat gecesinde namazını bitirip de başını yukarı doğru kaldırdığı zaman şöyle bir yazı gördü. Bu Meliki Aziz olan Allah tarafından Ömer bin Abdülaziz'in beratıdır. Böyle yazılı olan ve nuru semaya kadar yükselen yeşil bir vesika ve beraat belgesi görmüştür diye böyle bir rivayet var. Bak bu görmüş Ömer bin Abdülaziz Hazretleri. Bize bu yol kapalı değil. Biz de görebiliriz ama işte Ömer bin Abdülaziz gibi bir hayatımızın olması lazım onu görmek için. Yok mu af dileyen onu affedeyim. Yok mu rızık isteyen ona rızık vereyim. Yok mu bir derdi sıkıntısı olan, başında bir bela musibet olan onun sıkıntısını gidereyim. Ona sağlık, sıhhat, afiyet vereyim der Cenab-ı Allah. Ne sıkıntınız var? Geçimle alakalı, rızıkla alakalı isteyin. Efendimiz ne buyuruyor? Ayakkabınızın bağına varıncaya kadar Allah'tan isteyin. Herkesin kendisine göre derdi vardır, sıkıntısı vardır, istekleri vardır, arzuları vardır. Belki insanlara söyleyemez veya insanlara söyleyip de halledemediği işleri, güçleri, sıkıntıları, istek ve arzuları vardır. Bunu iste Allah'tan. Allah'tan başka kim verecek? Cenab-ı Allah kullarına bu şekilde isteyin dedikten sonra ona bir sınırlama getirmek elbette mümkün değil ve Allahu Teala elbette inneke la tuhliful mi'at, o verdiği sözden asla ve katla geri dönmez. Yeter ki biz ihlasla ve samimiyetle buna inanıp ona göre hareket edelim. İsteyen yok mu? Affedin, bağışlayın, istiğfar etsin. Yani öyle bir istiğfar edelim ki amel defterimizden de silinsin. Yani sicilimizden de silinsin. Bu bir fırsattır. Bu bir ganimettir. Yılda bir defa gelir. Bu tür geceler yılda bir defa gelir. Bir sonraki seneye ulaşacağımızın bir garantisi yoktur.
O yüzden Müslüman gününü, anını değerlendirir. Geçmiş geçmiştir zaten. Gelecekle ilgili de elimizde olan bir kayıt yok ulaşabileceğimize dair. Şu anı yaşıyorsak ve yarın inşallah bu geceye ulaşacaksak, ulaşabilirsek Allah'ın lütfu keremiyle o geceyi değerlendirmemiz gerekiyor. Muhakkak teheccüde kalkalım. Bu Allah'ın Teala'nın bize ganimet olarak sunduğu, rahmetinin coştuğu, ilahi rahmetin coştuğu, rahmet kapılarının alabildiğine açıldığı bu muazzam geceden en güzel bir şekilde istifade etmeye çalışalım inşallah. Secdeye kapanalım, ağlamaya çalışalım. Eğer gözümüzden birkaç damla yaş gelirse bu bizim samimiyetimizin ve ihlasımızın ifadesidir. Dualarımızın altını gözyaşıyla imzalayalım. Bakın gözyaşı çok önemli. Allah katında çok kıymetlidir gözyaşı. Allah için akıtılan bir damla gözyaşı cehenneme bir perdedir. Allah-u Teala kendi korkusundan dolayı ağlayan gözü cehennemde yakmaz. Ağlayamıyorsak kendimizi hesaba çekmemiz lazım. Bir sıkıntı var bizde. Kalbimizde bir hastalık var, bir katılaşma var. Günahlardan dolayı bir kararma var. Onu istiğfar ile o günahları temizleyelim de oradan böyle fokur fokur kaynasın gözyaşları ve gözümüzden süzülüp gelsin. O bizim ihlasımızın, samimiyetimizin ifadesi ve delili olsun, ispatı olsun Allah katında. Hiç kimse ben dua ettim bu gece de ihlasla geri çevrildi diyemez derse o zaman bu hadis-i şerife aykırı bir konuşma yapmış olur. Allah Teala muhakkak kabul eder. Onun karşılığını dünyada verir. Vermezse ahirete senin hayrınadır. Belki ahirete bırakmıştır, bilemeyiz. Ama biz inanacağız ki Allah Teala benim duamı kabul etti. Şüphesiz bir şekilde inanmamız gerekir. Sadece kendimize değil, ailemize, annemize, babamıza, yaşayanlara, ölenlere muhakkak dua edelim. Ülkemize dua edelim. İçinde bulunduğu şu ekonomik, siyasi, işte dünya tarafından gelen baskılar vesaire, bunlardan kurtulması için, İslam aleminin birlik beraberliği için, Müslümanların şu anda bulundukları zulümden kurtulması için, özellikle Doğu Türkistan için, onu hiçbir zaman unutmayalım. Doğu Türkistan hali şu anda çok kötü. Çok, Allah'ım yani söyleyemeyeceğim, dilime söyleyemeyeceği şeyler yaşanıyor orada. Onları unutamayız. Elimizden bir şey gelmiyor. Ama duada da unutursak, dua etmezsek, bunu da yapamazsak, en basit olan bir şey yapamazsak, yarın Allah-u Teala'nın huzurunda bunun hesabını veremeyiz o kardeşlerimize. Arakan'da olsun, Guatemala'da olsun, işte Filistin, Gazze, Yemen, Libya, dünyanın her tarafında zulüm, Müslümanlar zulüm altında inliyor. Onların kurtulması için, ülkemizin liderliğinde İslam aleminin şaha kalkması için, birlik beraberliği için, zalimlerin zulmünün sona ermesi için dua etmemiz gerekir. Allah-u Teala bu gecede Beni Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri sayısınca insanları cehennemden kurtarır.
Ancak kendisine şirk koşanların, Müslümanlara karşı kin ve düşmanlık besleyenlerin, akrabaları ile münasebeti kesenlerin, gururlu ve kibirlilerin, ana babasına asi olanların ve içki içmeye devam edenlerin yüzüne bakmaz buyuruyor Efendimiz. Efendimiz burada çokluktan kinaye yapıyor. Yani Allah Teala o kadar çok kişiyi bu gece cehennemden azat edecek ki sayısını ancak Allah bilir. Biz bilemeyiz. Bize göre sayısızdır yani. Nasıl o tüyleri, kılları saymak mümkün değilse, bize göre sayısızsa Allah Teala da o kadar sayısız kulunu veya bazı rivayetlerde ise bu sayısız kulu değil de sayısız günah ifadesini kullanmışlar. Yani sayısız günah. Sen ne kadar günah işlersen işle, denizin köpükleri kadar bile olsa Allah-u Teala bu gecede affeder. Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri öyle bir imkan sunuyor ki müminlere, ümmeti Muhammed'e gerçekten akıl duruyor yani. Alışveriş yerleri, marketler haftalık veya bazı özel günlerde ne yaparlar? Kampanyalar yaparlar, indirim yaparlar sattıkları mallarda. İnsanlar o indirimden istifade etmek için o günü dört gözle beklerler. O gün geldiği zaman erkenden gider. Hani bitmeden alayım o maldan diye. Çünkü herkes gidecek, alacak. Ya 3 kuruşluk bir indirim için insanlar haftalar öncesinden hazırlık yaparlar. O günü not alırlar veya onu keser yapıştırır bir yer unutmayayım diye. Cenab-ı Allah'ın şu özel indirimine, rahmetine sırt çeviriyor. Ya Cenab-ı Allah semadan sağanak sağanak yağan yağmur gibi rahmetini indirecek yarın gece. Bu Berat gecesinde. Ama sen tutar da bir sığınağa girersen, şemsiye alırsan, yani tabiri caizse ondan sanki istifade etmemek için isyana dalarsan, boş şeylerle meşgul olursan, o geceyi heba edersen, işte bu geceden istifade edemeyeceksin o zaman. O zaman da yarın heyben, torban boş bir şekilde Allah'ın huzuruna çıkacaksın. Bu geceyi değerlendiremediğin acısını orada göreceksin, orada çekeceksin. Ama iş işten geçmiş olacak. Rızıkla alakalı defter Mikail aleyhisselama verilir. Savaşlarla, harplerle alakalı olan defterler Cebrail aleyhisselama verilir. Amellerle ilgili defter ise İsrafil aleyhisselama verilir. Ölüm, musibet ve belalarla ilgili defterde Azrail aleyhisselama verilir. Öyle ki bir adam çarşı pazarda dolaşır, durur. Bir başka adam evlenir, çocuğu olur fakat adı o yıl ölecekler listesindedir.
Bilmez. İnsan bir ağaç diker, evlenir. Evler yaparken öbür yandan adı ölecekler listesine geçmiştir. Azrail kendisine son emir verilerek onun canını almayı beklemektedir. Oysa onun da daha nice sonraki yıllar için planları, programları vardır. Ama ecel gelir, önünü keser. Azrail aleyhisselama verilecek bu listenin içerisinde biz var mıyız yok muyuz bunu bilmiyoruz. Bizim için gaybi bir bilgidir. Bilemiyoruz. Ama yarınki gecede inşallah olmaması için, bize Rabbimizin hayırlı uzun ömürler vermesi için dua edelim. Bak, hayırlı ve uzun. Sadece uzun değil, hayırlı olsun. Allah yolunda harcayacağımız bir ömür vermesini Allah-u Teala'dan biz isteyelim. Efendimiz Şaban'ın 13. gecesinde Cenab-ı Allah'tan ümmetinin tamamına şefaat etmek için yetki ve izin istedi. Cenab-ı Allah 1/3'ünü verdi. 14. gecesinde tekrar istedi. Diğer 1/3'lik kısmını verdi. Şaban'ın işte 15. gecesinde ise tamamını verdi. Adam şefaat yoktur, şudur budur derse o zaman sen git kendi başına ne halin varsa gör. Bugün işte ümmetin içerisinde bu fitneyi yaymaya çalışan bir sürü ehli sünnet dışı akımlar var. Bir sürü. Derdin ne? Neye uğraşıyorsun yani? 1400 yıldır bu ümmet şefaatin hak olduğuna inanmış ama birileri çıkıyor milletin kafasını karıştırmak adına şefaat yoktur, kabir azabı yoktur, şu yoktur, bu yoktur vesaire gibisinden bir sürü milletin kafasını karıştırıyorlar. Rabbim onların şerrinden muhafaza buyursun bizleri.